Kafkas Cephesi'nde Osmanlı Devleti Sarıkamış Harekatı'yla ağır bir yara almış, Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu'nun büyük bölümü Çarlık Rusyası'nın hakimiyetine girmişti. Fakat bin dokuz yüz on yedinin sonlarında gelen Ekim Devrimi ile birlikte Çarlık Rusya iktidarını Bolşevikler ele geçirmişlerdi. Çarlık ordusunda askerler ülkenin her yanındaki Çar yanlısı general ve subayları tutuklamış, yönetime el koymuşlardı. Dersim'de bulunan Rus ordusu da Kızıl Muhafızlar olarak yeniden şekillendi. Bolşevikler Osmanlı'dan alınan toprakları en geç üç ay içinde terk edeceklerini, ancak terk ettikleri bölgeleri yerellerin oluşturacağı yönetimlere devredeceklerini açıkladı. Dersim yöresinde bulunan birinci Rus ordusunun yönetimine Gürcistan Sosyal Demokrat Partisi ve İşçi Sovyetleri üyesi Ermeni Arşak Cemalyan getirilmişti. birinci Kızıl Muhafız Ordusu olarak askeri birlikler oluşturuldu. Ordu yönetimi Osmanlı savaş esirlerine komünizmin ilkelerini anlatarak onları serbest bıraktılar. Ruslar savaştan çekilmek için on yedi on sekiz Aralık bin dokuz yüz on yedide Osmanlı ile Erzincan Antlaşması'nı imzaladı. Yapılan anlaşmaya göre Rus ordusu üç ay içinde bölgeyi terk edecek, ancak bölge Osmanlı hakimiyetine de girmeyecek, yerel bir yönetim oluşturulacaktı. Kızıl Muhafızların bölgedeki yöneticisi olan Ermeni Arşak Cemalyan, bölgedeki Türk, Ermeni ve Kürt halkların temsilcileriyle bir toplantı düzenledi. Bununla birlikte bölgedeki aynı uluslardan işçiler de bu toplantıya çağrıldılar. Bölgelerdeki nüfusa göre halk temsilcileri sayısı belirlenirdi. En kısa zaman içinde Erzincan, Bayburt ve Dersim bölgelerini kapsayacak yirmi beş halk temsilcisinin belirlenmesi çalışmalarına başlandı. Şurayı daha da genişletmek içinse çevre bölgelere propaganda birlikleri gönderildi. Toplantının ardından Erzincan Sovyeti Devleti kuruldu. Erzincan olarak ifade edilen bölge aslında Bayburt, Dersim, Erzurum ve Sivas'ın da önemli bir kısmını içeren, bugünkü Erzincan'dan daha geniş bir bölgeydi. Kısa süre içinde radikal reformlar yapıldı. Sovyetler kendi istihbarat, ordu ve polis teşkilatını kurdu. Maliye ve toprak kanunları çıkarıldı ve vergilerin İstanbul hükümetine değil, Sovyetlere ödenmesi kararlaştırılarak vergi miktarları belirlendi. Bu hareket kısa zamanda Erzurum, Erzincan, Bayburt ve Sivas'a yayıldı. Kurulan konsey hükümeti Ocak bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı ordusu tarafından bastırılana kadar yaşadı.
Kızıl Muhafızların bin dokuz yüz on sekiz Şubat sonuna kadar Kafkaslar'da meydana gelen olaylardan dolayı Erzincan'ı boşaltması gerekiyordu. Zaten Ermeniler başkenti Erivan olan ayrı bir devlet kurmuş ve Sovyetler Birliği'ne karşı savaşıyordu. Bu yüzden Erzincan ve çevresindeki bazı Ermenilerin Bolşevik taraftarlığı fazlaca inandırıcı bulunmadı. Kürtlerde ise sosyalist düşünce hakim eğilim değildi. Bu nedenle Kızıl Muhafızlar Cemiyeti İslamiye ve İstanbul hükümetinin işgal planlarına karşı fazla bir şey yapmadan Sovyetlere istenilen desteği ve güvenceyi vermeden çekildi. Ancak bölgeye vurucu darbe Kızıl Muhafızların çekilmesinden sonra geldi. Türk delegeler çok geçmeden Osmanlı'ya bağlılıklarını açıkladı. Kızıl Muhafızların Erzincan'dan çekildiği gün Türk delegeler İstanbul hükümetine bağlı olduklarını açıkladılar ve azınlık olmasına rağmen Şura adına dokuzuncu Osmanlı ordusunu bölgeye davet ettiler. Bundan sonra Osmanlı hükümetinin Sovyetler Birliği ile yaptığı ateşkes anlaşmasına uymayacağı, bölgeyi işgal ederek Ermenileri kovacağı söylentileri yayılmaya başladı. Sovyetler Birliği'ni yıkma amacıyla Dersim delegelerini de kazanmak için görüşmeler yapılıyordu. Osmanlı adına görüşmeleri Azadi Örgütü sorumlusu Binbaşı Cibranlı Halil Bey yapıyordu. Ancak yapılan görüşmeler sonuçsuz kalmıştı. Dersimliler kim saldırıya geçerse ona karşı oluruz açıklaması yaptılar. Meydana gelen huzursuzluk eldeki silahların teslim edilmesiyle halledilmek istendi. Ancak tanınan beş günlük süre içinde Türkler silahları teslim etmedi. Silahlarını teslim eden Ermeniler silahlarını geri aldılar. Bu sırada Dersimliler de Dersim'e döneceklerini bildirerek Sovyet hükümeti Erzincan'da güvenlikte değildir. Hükümet merkezini Dersim'e taşıyalım dediler. Sovyet'in yıkılma tehdidiyle karşı karşıya kalmasıyla birlikte Erzincan hükümetindeki Dersim delegeleri, birkaç Ermeni delegesi ve Hasan Vefa Bey, Sovyet hükümetinin merkezini Ovacık Yeşilyazı'ya naklederek sürdürülmesi kararını aldılar. Erzincan'a kıyasla çok daha küçük olan bu merkeze taşınma kararında Türk delegelerin Osmanlı ordusunu davet etmesi etkili olmuştur. Çünkü Sovyet'in kontrolünün Ermeni kökenli Muradov Paşa'ya geçmesinden Türk delegeler rahatsızdı. İddiaya göre Muradov Paşa'nın kente girişi sırasında Türk delegeleri karşılamaya gelmemiştir. Dersim her yönüyle kuşatılmış ve tecrit edilmişti. Kendilerini Batı Dersim olarak tanıtan ve Yeşilyazı'daki Sovyet yönetimine bağlı olan Koçgiri halkının bin dokuz yüz yirmi birde kaybetmesi üzerine Yeşilyazı Sovyet yönetimi bin dokuz yüz yirmi birde feshedildi.